altı Şubat vesilesiyle Urfa'nın içerisinde yer aldığı on bir ilimizde meydana gelen o depremde elli binden fazla canımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun, evet.
Ee, yine iki yüz elli üç yüz bin insanımız yaralandı depremde. Engelli kaldılar, yaralı, yaralı kaldılar. Onlara ben şifalar diliyorum. Yakınlarını kaybeden bütün hemşehrilerimize, komşularımıza sabırlar diliyorum. Allah bir daha yaşatmasın. Bir savaş gibi, aynen bir savaş gibi. İşte Gazze'yi görüyoruz, Suriye'yi görüyoruz, Ukrayna'yı görüyoruz. on bir ilim, on bir ilimiz de aynen bir savaş manzarası gibi. Çok değil, o iki depremde, yani birkaç dakikalık o sallanmayla birlikte e, bir savaş alanına döndü. Allah bir daha yaşatmasın. Ama deprem öldürmez, ihmal öldürür. Çok meşhur ve e, haklı, güzel bir slogan.
Evet. Hata.
Şimdi bu depremden bizim ders çıkarmamız gerekiyor. Ders çıkarmamız gerekiyor. Binalarımızı daha sağlam yapmamız gerekiyor. Daha planlı, daha programlı yapmamız gerekiyor. Yani deprem sünnetullah diyoruz. Yani artık e, tabiatın, doğanın, coğrafyamızın bir hali, bir durumu bir ortada. Ortada. Bizim şehirlerimizi kurarken, ilçelerimizi, kasabalarımızı kurarken, tesislerimizi, fabrikalarımızı kurarken bu fay hattına dikkat almamız gerekiyor. Fay hattına dikkat almamız gerekiyor. Özellikle şehirlerin fay hatlarından uzakta kurulması gerekiyor. Büyük şehirlerin uzak kurulması gerekiyor. Gerçi Urfa diyeceksiniz, yani fay hattı üzerinde değil. Üçüncü, dördüncü derece deprem alanında hiç şey yoktu yani öyle. Aklımızda değildi. Urfa olarak biz alışkın değildik depremlere.
altı Şubat depreminde de öyle biliyorduk. Yani dördüncü bölgeydi ama
Ama bazı yerler
İlk defa,
değilmişiz yani.
müsait tabii ki ama genel itibariyle
evet. Ama ilk defa, evet.
Deprem geldiği zaman.
İlk defa mesela Urfa çok o şiddetli depremi hissetti, gördük. Ee, fay hattı üzerinde olmasak dahi, birinci derece fay hattı üzerinde olmasak dahi Urfa'da, evet.
deprem yakalıyor demek.
Yani bizim öyle gecekondu yapma ya da derme çatma bina yapma lüksümüz yok. Başıboş bir şehir diyoruz. Mesela biz bazen zaman zaman kızıyoruz, isyan ediyoruz. Yani bu ekranların başında, kamuoyunun karşısında kendimizi de kaybediyoruz. Sorumlu olanlara, yönetici olanlara kızıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. Bugünler için yani elli binden fazla mesela insanımız yani şehit oldu, deprem şehidi oldu. Bir savaşta, belki Ukrayna Savaşı'nda bugüne kadar yani ne kadar sivil öldü.
O kadar insan ölmemiş. Ölmemiş o kadar insan.
E ama biz öldürdük. Yani o insanların e, suçu, günahı oranın valisinin, oranın belediye başkanının, oranın belediye meclis üyelerinin, oranın işte sivil toplum örgütleri diyoruz ya, Mimarlar ve Mühendisler Odası'nın, müteahhitlerinin, onların vebali.
Ve ihmal. Genelde ihmal tabii tabii.
Yani sağlam sağlam yapılan binalar, kuralına göre yapılan binalar yani o kadar can almıyor.
Gel onu.
Ama ihmal edilen, demirini çalıyorsan, çimentosunu çalıyorsan, üç kat yerine işte beş kat veriyorsan, on kat veriyorsan, O insanları bir de sen diri diri yani toprağa gömüyorsun, katlediyorsun. Katilleri oluyor.
Aynen.
Sen müteahhitlik yapıp üç beş kuruş para kazanayım derken ya da sen yerinde mimar, mimarlık, mühendislik yapayım derken inşaatın başına gitme, inşaatla ilgilenmeden kolay yola para kazanarak işte bir imza atayım, para kazanayım, milyonlar cebime vereyim derken öbür taraftan da sen onlarca, yüzlerce, binlerce insanın katili oluyorsun. Katili oluyorsun. Yani bu anlamda bizim bu depremden, depremden ders çıkarmamız gerekiyor. Kendi kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Vatandaşından en yüksek derecedeki yöneticilerine kadar herkesin birbirini kendi kendisini sor, sor, sorguya çekip depremden sonrası için yeni bir sayfa açması gerekiyordu. Yeni bir hayat anlayışı, bir bakış açısı getirmesi gerekiyordu. Ama maalesef olayın sıcaklığı gider gitmez biz başladık yine deprem fırsatçılığına, deprem rantçılığına, hırsızlığa, affedersin çakallığa insanların tekrar başladılar. Şimdi çok şükür güçlü bir devletimiz var. Kadirşinas bir milletimiz var. Depremin ilk anından başlayarak devlet millet seferberliğiyle, güç birliğiyle Türkiye'nin tamamı bu on bir ilimize çadır getirdi, ekmek getirdi. O insanların barınması için, o insanların enkazdan kurtarılıp işte kenara çekilmesi için her şeyini yaptı. Bugün de yine yapıyor. Yani devlet yapıyor. Devlet yani yerinde dönüşüm diye e, bir kolaylık getirdi. Belediyelerimiz adı işte depremde, depremlerin izini silme anlamında bir şey yapmaya çalışıyor ama insanımızda insanımızda bir açgözlük var. Ağır hasar, ağır hasar görmüş.
Bir de denet, de, denetimler, denetimler çok az başkanım. Denetim, evet, tabii, evet.
Yani denetimlere geleceğiz de Mehmet Başkan, yani denetime gel, e, denetimlere gelmeden şimdi insanımızın bakış açısı sakat.
O da, o da ayrı bir şey.
Ağır hasarlı bir binası var, orta hasarlı bir binası var, orada bir dairesi var. İstiyor ki o daireyi üçe katlayayım, beşe katlayayım. Bıraksalar
Ya bu onun keyfine bırakılmaması lazım yani.
ama
Aslında bunun öyle olması
Sizce
ama
lazım
tabii
Daha vahim var ya
ya.
yani. Yani
Yüzde elli bir
adamlar.
hayır, hayır öyle de değil.
çoğunlukla da yeniden
Devlet oraya el koyacak.
yere
Bakın siz vatandaşın keyfine bırakırsa adam zaten doyumsuz ya.
Adam gidip diyormuş ki ya bizimkini ağır hasarlı göster.
Şey olur mu öyle şey?
Vallahi.
ya ağır
Ki,
ya
hasarlıyı orta hasarlıya çevirmeye
aynen
Evet.
çalışan, orta hasarlıyı az hasarlıya çevirmeye
biliyorum biliyorum. Ya
işte ben
çalışan.
öyle cingözler çok zaten.
işte dep
Cingözlerin şeyi o.
Hasarsız hasarlıya çevir diyorlar.
Tabii tabii.
Evet.
işte depremin ilk günlerinde mesela biz onu yaşadık.
Evet.
Yani hasar tespit çalışmaları devam ederken memur adam bakıyorsun işte şey diyor, zora sokuyor, yakasına yapışıyor. Ağır hasarlı, orta hasarlı göster, orta hasarlı yok işte şey göster, şunu göster.
Evet.
Veya tam tersi. Yani hiç hasarı yok ya da hafif hasarlı.
Ama varsa da Urfa'da
Devlet para ver, para ver
Bizi
münferit olabilir ama
diyecek.
bir etti illa.
genel itibariyle şey o işlere girmediler.
Şimdi Allah'tan
Urfa'da mı?
Ya ben Hayır,
e,
Yüzde yetmişi ya.
hayır, hayır. Yapmak isteyen çok oldu ama yapılmadı.
Ha o ayrı.
Yani münferit birkaç hadise olabilir olay ama genel tabii teşebbüs eden çok oldu.
Evet. Onlar var.
Onu biliyorum, evet.
Onlara için neler yaptılar.
Tabii tabii evet.
Ama işte bunu şey, şey yapıyor. Yani bu yerine dönüşüm çalışmalarını, ondan sonra işte o binaların yıkılıp yerine yapılmasını geciktiriyor. Mahkeme süreci, ondan sonra işte kavga, dövüş, şudur budur.
İttifak sıkıntısı.
Evet. Yani e, o bir sıkıntı oluyor. Yani o konuda artık insanlarımızın rant yerine, işte Allah gözlerini doyursun. Gördük ya, dünya hayatını gördük. Yani deprem geldiği zaman genci, çocuğu, kadını, zenginini, fakirini şey etme, ayırmıyor. Hepimiz ölüyoruz yani. Ölümlü bir dünyada yaşıyoruz. Helal ne yaşayalım? Helal ne yaşayalım? Sağlam bir binada yaşayalım. Kendimiz için istediğimiz şeyi diğer insanlar için de. Çünkü bazı inşaatçılar ya da müteahhitler yani yapanlar, yani adam nasıl olsa satacağım diye adam demirden çalıyor, çimentosundan çalıyor, adam umursamıyor. Öylesi bir şey.
Aynen öyle.
Ama sonra içeri gidiyor.
Evet.
Ölmese bile içeri gidiyor.
Yani binaların yaşanırlığı, yaşanırlığı, mahallelerin yaşanırlığı çok fazla adamları ilgilendirmiyor, insanları ilgilendirmiyor.
Birkaç yıl yatıyor, ondan sonra tekrar çıkıyor yani. Orada da çok şey.
Bıraksan yani ta gökyüzüne kadar şey uzatacak. E, binaları uzatacaklar. Ama Allah'tan kork kardeşim ya. Bir yo- yoğunluk diye bir şey var. Yani bir şehrin, bir mahallenin kaldırabileceği bir kapasite var. Yolların kapasitesi var. Parkların bir kapasitesi var.